Devam. YouTuber'ların en şanslı sandık açılımları. Oğlum üç tane video gelmiş, haberimiz yok ama.
Ya var ya, kendimi s**eceğim kendimi. Bak geç bana özelden ne yazdı biliyor musun? Bak bak abi yalandan bir anda dondu bassana dedi, kimse beklemiyor ki bir tartalım. <laughs> Toteme bakar mısın? Al. Al. Al.
Abi ya. Olaya bak.
O.
Harbiden yaşandı bu arada.
Kanka. Oğuz bunun olayını bir de biliyor musun?
Hayır.
Toplam yaklaşık iki yüz K mıydı neydi bu seti çıkartmak için bastı.
Aynen.
iki yüz K Oy.
harcadı.
Aynen, başka bir, bir başka bir video da başka bir zaman bastı. Bu bir de farklı bir video.
Ne oldu Barış abi?
Bir ölçüp tartıp biçtik bu arada.
Oha!
Barış abi bir hoş geldin. Abi ya, istemeyince geliyor.
Ay, evet, Aliyan bu arada aşağıya şey yazmış.
P U B G Mobile böyle oldu artık.
Yemin ediyorum kurgu değil. Yani ben yapmadım diye.
Benim, bu benim geçen bu M dördü çıkarmama benzedi ya. Yemin ediyorum.
Dur, dur, bir dakika, bir dakika.
Ne alakası var ya?
Abi bence klasik yerine başka bir şey açsak daha karlı olmaz mı?
Güzel, güzel. Bir set de aldık, güzel. Evet, oradan bir buz diyarı daha. Oy! Oy! Oğlum benim, oğlum benim istediğim setti bu. Benim istediğim setti. Hayır ya. Ya hayır ya. Hayır. Abi bunu çok istiyorduk ya. Barış abi de bunu çok istiyor. <laughs> Abi ya. No way ya. Ama Barış abi çıkardı ama ya. No way ya. Abi bunu Barış abi de bunu çok istiyor. Ben de çok istiyordum ama takipçime çıktı ya. Yani iç... Oy! Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır.
Hayır.
Bari oradan kendim alasam daha süper olurdu ya.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar.
Lütfen al.
Şaka bitti.
Ne oldu lan? Niye oyu yazıyorsunuz oğlum? Ne oldu bir ya?
Ne çıktı lan?
Hey, ne çıktı arka? <laughs> Herkes...
Lan yeni gelenler kutu açıyor zannetti herhalde.
Aa olabilir mi lan? Yoktu kanka. Yok, artık kanka.
Ya yok Yapıyorum,
Değildir herhalde abi. Düşünsene öyle olduğunu. Dur çekiliş başlatayım bari arkadaşlar. Dur çekiliş başlatıyorum. Hayra bilet olanlar katılmasınlar.
Şaka bitti. Şaka bitti. Bulut şaka bitti mi?
Bitti abi.
Şaka bitti. Şaka bitti. Bir tane malzeme alacağız. Şaka bitti yani.
Verdi garanti verdi
Yok yok şaka yok. Şakası yok bu işin.
Oy!
Ama yani ne? Bu da olay ya.
Oha!
Bu da olay ya.
Ne?
Lan ne alaka?
Aynısı Aynısı Su Skarel'de olmuştu.
Ne alaka? Ne alaka?
Serisine başlıyorum. Bismillah tekli ver de chat'i coştur yeğenim. Tekli ver de chat'i coştur, oyun fora ağlat, U C aldırtma bana bir daha. Ver.
Yemin ediyorum böyle oluyorum ya.
Daha garanti vermedi.
Tekli verdi chat onu efekti koptu. Ne oluyor oğlum?
elli bin U C kalıncaya kadar hiç konuşmadan basacağım. Bak hiç konuşma ama. Tamam mı? Konuşmuyorum. Konuşalım. Aha!
E ama dedik
Arka arkaya falan mı gelecek acaba?
Basacağız dedik şimdi.
Çünkü Kolay geliyor Uzi.
Basacağız mı şimdi?
Basman lazım artık, bir kere söyledin abi.
Ne demek lan, öyle bir şey yok, kesersin orasını.
Bana
elli bin U C kalıncaya kadar hiç konuşmadan basacağım.
Oo.
İki tane kar gelmesi lazım.
Bize böyle şeylerle geliyor ya.
Kar mı bu?
Ya, kanka geliyor geliyor dur dur.
Kanka,
İki tane kar geliyor. Bak biri yaptı ya.
Oha.
Karı aldı.
Bir tane kar doksan sekiz aldı, bir tane daha geldi.
Bak şimdi aynen şimdi onu daha çevirecek, bir tane daha geliyor.
Niye spoiler veriyorsun kardeşim insanlara ya?
Harbiden ya, niye
Ya bütün bütün zevki kaçtı bu işin ya. Arkadaşlar kısa pandiye sövün.
Ulan amına kodum senin var ya.
Geliyor, geliyor, Geliyor.
Nereden verdi?
Şaşırmayın, çok şaşırmayın. Hadi be.
Oh! Çok şaşırmayın.
Bu olay bayağı ya. Şunları ne kadar alsak bizim için iyi oluyor ama ben
Ayıp arkadaşlar, sövmeyin, öyle öyle olmaz ya.
Oğlum ya.
e, şuradaki laf oranı aynen.
Oha.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle, yeni yıl süslemesi. Jingle bell, jingle bell.
Hoppa.
Nefes.
Bir tane daha direkt geliyor.
Kardeşim daha dur, daha var. Daha, daha var. Daha var. Var var var. Var. Var.
Oha!
Ne oluyor amına koyayım?
Çok da bir şey gelmemiş arkadaşlar. Yani şundan bir tane onunu açacağım. Şu gelecek. Hazırsanız.
Ya bu var ya.
Deniyorum şimdi. Bu gerçekten iyiydi bu arada.
Harbiden böyle bir şey yok ya.
bir tane onunu açacağım.
Bir daha yaşamayız böyle bir şey.
Şu gelecek. Hazırsanız. Bir tane deniyorum şimdi. Alıyorum o seti. Ve buradan gidiyoruz. Bitti gitti. Tertemiz. Enes Batur yeni ev.
Oha!
Bir arkadaşımız çete nah yazmıştı. Nerede o?
Kim o? Nerede o?
Buna tıkla, ön izlemeyi kapat. Buna tıkla, ön izlemeyi kapat. Sonra buna tıklayıp bunu da tıkla. Ondan sonra kapat ve onluyu vur.
Oha bu.
Aa, çıldırıyorum.
Ben mi abi?
Oy yanına avradını, işte bu.
Yalnız elini alınca verdi.
İşte bu, işte bu, işte bu be, işte bu be.
Abi elini alınca verdi, ne alaka?
Vallahi kırdık ya, adamsın be. Aa oğlum dur, Allah kahretsin, misafir var evde.
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Ağzına sıçayım. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim ya. Seni var ya,
Bir takipçime bir tane buz diyarı çıkartabildim sadece ya.
Kübra ne oluyor? Kübra kocana bir şey oldu kankam.
Allah'ım ya.
Diğeri ne?
Allah!
Abi
hocam iyi. İyi. İki tane çıkıyorsa iyi. Allah!
Ne oluyor?
Ya ne?
Hocam abi. Bütün morları çıkarttık, kaldı kırmızılar.
Arada benim esprim kaynadı ama ya.
Neydi esprim?
Bu asa çıktı ya, dedim bu asa diğerlerine. Hani B.
B amına koyayım, C alfabe girsin götüne, sus artık. Üç. Allah!
İptale basınca bir daha mı gelecek?
Be! Başını aldık be! Üç mü oldu? Üç oldu. Allah! Dört bütün! Rıza. Evet. Ulan gelirse yaşadın. Beşincisini!
Oha!
Oha!
Oh what?
Ne? Barış abi bu arada sen bana bu en başta bu hesabı bana verseydin ben bunu çıkartırdım biliyor musun?
Ya bir git lan.
Zaten senin geldi.
beş yüz saat. Ya yeter! Yeter!
Bu kanka şey işte. iki yüz K U C harcarken.
Kaç tane çıktı iki yüz K U C'de, kaç buz diyarı çıktı?
iki tane M dört çıktı.
Yeter!
Ömer
Ya sikerim böyle oyunu ama ha.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Devlettiğin şeye bak ya.
Çıkmayacağını.
Ben şu an... Oy!
Ulaştırmışlardır mı?
Ne?
Oğlum ekran kaydı açık mıydı?
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar biz şu an Nimo T V canlı yayınındaydık, tamam mı? Dedik ki ya böylesini açalım zaten, başka kutular da açarız dedik. Bir baktım muz diyarı. Aman tanrım dedim. Sonra da oldu ki are bak kim o gelmez diyen.
Alihan Sertaç mı yaptı lan? Alihan
dedi.
Hop. Bir şey gelecek ama ne gelecek? O düştü şu anda. Doch kumara girdi. Evet. Normalde böyle iki üç tane atacaksın. Oy! Oh! Oh! Oh!
Oh! Tutayım üç ne oğlum? Say say hızlı say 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 say.
Ne? Bu kadar hızlı veremez ya.
Oğlum birincinde de malzeme çıktı, gördün mü?
Evet evet o yüzden dedim ya. <laughs>
Arkadaşlar olayın şokunda olduğumdan ötürü durdum. Aslında şunu yapacaktım.
Bir devam edemedi.
Oğlum.
Dur çekilişi devam edelim abi.
bak, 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 Bak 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 izle izle izle.
İki tane geldi.
İki tane malzeme vardı orada bir yerde. O ne öyle? İzle seyret kal izle seri izle seri izle. Bak şuraya. Bak. Kasa açılımına bak. Bak bak.
Bak.
Anam.
Kahretmesin be.
O kadar işte.
Bu da
Bak şerefsiz bir işe yarıyor. Şerefsiz bir şey yarıyor bu ya. <laughs> Ya hayır ya.
Ama yanlış yere yükledim.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan?
Ha ne oldu lan?
Da bir boka yaramayacak.
Amigo da sahiplenmiş ama.
Bak izle silinmesini izle onun.
Bu ne?
Onun bir silinmesini izle.
Amigo yalnız biz kıyafeti istiyorduk ya.
Yani hadi lan on sekiz tane açtınız bir bok olmadı. İki tane açtırdım bak ne oldu?
Bir şey diyeyim mi abi, ucu yüklesenize bir şeyler çıkacak gibi.
Aga be.
Günün ilkiyle alırsak YouTube'a çok güzel başlık çıkar diye düşünüyorum ve saniye şimdi o zaman bir onlu patlattım mı dört yüz yirmi U C'yi açalım. Ondan baş... Benim her şu çark, her şu direkt soldan sağa doğru dönen her şeyde ilk vurduğumda bir şey çıkıyor bu arada, farkında mısın?
Aynen.
Ben de öyle abidik gubidik bir şey var ama anlamadım. Aleykümselam. Hoş geldiniz bu arada. Kanka!
Kafası da geliyordu.
Böyle bir gerçek olamaz. Başlığı geliyor muydu? Geliyordu herhalde ya.
Geliyordu diye biliyorum.
Lan artık hadi gaz verme o içeri. Bir tane bu M dört ya. Lan hadi. Oğlum bu ne yapıyor böyle? Dönüp dönüp vermiyor. Allah! Allah çıktı. Ay Allah çıktı. Yes! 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 Sonunda lan! Çok be! Puh! Sonunda!
Buzdiğer M dört yüz on altının mor item olduğu zamanlar. Ah be abi.
Kaç kez denedik?
Bu, bu arada bu aslında mor item değildi kanka.
Ne?
Bu video renginden dolayı bir şey var.
Ne alaka oğlum?
Barış Barış Bra bu M dördü yeni aldı diye biliyorum ben.
E tamam da kanka yani mor item Videonun renginde mi bir şey var?
Mor item, vuruyor muydu ki böyle?
Kanka o zaman diğerlerinin renginin değişik olması lazım. Manyak mısın? Ne, ne alaka? Ne mo mordu?
Bir iptale basmasını bekle, belki basar.
Çok para verdim aşağı.
Kafasını aldık.
Abi bir de şey yap istiyorsan.
Ne diyorsun sen?
Ne? Bir, bir tane daha yok mu? Bir tane.
Ha olmadı.
Şanslılar ama eskileri falan koymamış, yenileri koymuş, daha iyi olmuş. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.